Amerikalı da var burada. Redneckler konuşuyor, güneyli. Bizden başka alan da yok sanki, araçlara meyleden yok. Şu herif alıyor galiba. I'm just a teenage dirtbag baby.
Baby.
Yeah, I'm, yeah, I'm just a teenage dirtbag baby.
Baby. Back, baby.
Listen to Iron Maiden baby with me.
Oh no. Baby. Baby.
Together. Ooh. That was nice. Thank you guys.
<laughs> Thank you. Come on, boy.
Oh, let's go.
Oh my god, I'm driving with Leonidas.
<laughs> Çıldırdılar bak.
This is the best thing in the world.
<laughs> Tam trip bunlara. Guys. Try.
You got it, yeah, you got it.
Okay. Tamam, vur bakalım.
Right, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
Okay, hold on. Okay. Aha. Bekle.
Yes. You know how to fly.
Ne yapıyor bu?
The engine turn off.
Let's go, let's go, let's go.
The engine turn off.
Fuck me, idiot.
Tamam, şimdi gidebiliriz. Guys, good job. Nice.
Well, the engine's off now, so
Tamam, buglandı ya.
it says here.
Yo, let me in, let me in, let me in, let me in.
Yeah, it says here there's damage.
Hey.
Dur bekle bekle. Girmek istiyor. Yay, here comes the Logi. Thank you God.
I play squad since two hundred, two thousand fifteen and it's still the same problem.
Senin o Fransız aksanını seveyim lan.
<laughs>
Aha, dur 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 dur. Hello, hello guys, what up? Vurmayayım mı? You don't want me to shoot. Look at those guys.
I see him. <laughs> Fucking tear him up.
Look at that. <laughs>
<laughs>
Sorry guys. Okay, we are in the zone.
All right, I'm gonna hop out and join these guys. Yep.
Roger that.
Heads up, guys. Lots of infantry.
Dur bakalım.
Lots of infantry.
Okay.
Nasıl?
Copy, copy.
Gra gra grab your socks guys.
Infantry on the left. Thanks.
Ha, solda bayağı var.
Dur abi. Şurada. Az ilerle. Şuraya gitmeye çalışalım. Dur burada. Dur burada. Çok iyi. Bu var içi dolu şuranın.
He.
Hap atmışlar.
Ha, sık sık yerde sürünüyor.
Nerede?
Hmm,
Guys, there is an enemy F O B on your west.
şu duvarın arkasında.
Fuck.
Şu duvar, şu duvar.
Şu önümüzdeki beyaz binanın içine sıksana bir sol kapıdan bir sağ kapıdan.
Ha.
O yerde sürünüyorlardı.
Yaklaşsana biraz daha. Gördüm artık, kıpırdama. Ölmüştür, tamam.
Biliyorum.
Git abi. Bekle burada, bekle burada. Abi görüyorum. Çıkanı da koyarız. İçeride var mı bizden? Var.
Bir kişi sağdan girdi.
Aha. T K attım çocuğa.
<clears throat>
Ölmüş herkes.
Aa, içeridekiler ölmüş.
Ee,
Ya sık sık içeride. Bak solda.
ne yedik lan?
Iskaladı ıskaladı.
Görüş yok.
Devam.
Dumandan görmüyor. Görüş yok dumandan. Yer değiştir ses. Binanın öbür tarafına da geçebilirsin ha. Varsa yer.
Sol sol kapıdan.
Tamam.
Sağ kapı, sol kapı. <chuckles> Her yer adam kaynıyor. <chuckles>
Ee. Yanıcım bitti, sabot atıyorum.
Oradan da tamam orada da şey yapamazlar.
Bak sen sağ kapıya bak, ben sola bakıyorum.
A T sıkamazlar. Tamam.
Biraz geri gelsene.
Geliyorum. Bizimkiler giriyor artık.
Tamam, ellemiyorum. Ama s**yorlar bizimkileri de.
Твою мать, блядь, иди ты нахуй, пидорас ёбаный.
Guys, enemy...
Блядь, настроение
Guys.
My bad.
твой рот, блядь, гандон.
Okay.
Just inside. Watch out, tap inside.
Ah, yeni fark etti. Arkadan mı yiyoruz?
Yo.
Tamam.
Bir şey sıkıyor da canımız gitmiyor.
Guys, dig up the dig up the F O B please.
Where's our medic?
Bekle, bekle, bekle.
Bak sesi geliyor sağda.
Duyuyorum, bekle, bekle. Onu geri git ya da sağa. Tamam, patladı. Karşımızda piyade var hayvan gibi.
Evet.
Bekle.
Onlar bizim
Yok yok, şu taraf.
değil mi? He.
Bu değildi ama benim gördüğüm sanki ha.
Canım, canımız yüzde otuz.
Tamam kaça ama tamir edecek yerimiz de yok.
Ee, tamir ederiz de mermi yok.
Evet.
Hmm, ne yapsak ki?
Bekle bir. Buracı var.
Tamam. Şöyle bir dolan abi şu tarlada ya. Oralarda var bayağı bir şeyler piyade falan.
Hemen gidiyorum.
There's a lot of bodies here.
Bekle bekle bekle. Mermim bitti. Ananı s**. Şansa bak, araç var ama. Ha dur, sabot varmış.
Geliyor. Hemen önümüzde A T var.
Bekle bekle.
Hemen önümüzde A T var.
Görüş yok. Yanıyoruz.
Yanıyoruz.
İniyorum hemen. Acil şey yapma, patladı. Abi kirpi gördüm, düşman kirpisi de. Ona tutuldu. Neyse hızlıca iyi çektim. Orada bir yerde hub'ları var. Ha, hub burada.
Burada mı?
Şurada. Ha şurada hub.
Nerede işaretleyeyim hemen.
Şurada.
O bizim hub.
O bizim hub. O zaman bizim hub'ı yediler abi. Orada çünkü düşman piyadesi var.
Evet.
Demin oradalardı yani. Göremedim.
Soldan. Ha iniyor, iniyor.
Nerede? Görüş yok.
Ee,
Gördüm. Bekle bekle. Piyade akıyor hayvan gibi. Üf. Turetim gitti ha.
evet. Canımız da az.
Kaçabiliyorsan kaç.
Kaçarım herhalde.
Kaç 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 kaç. Turet iskildi.
Düşman helisi. İniş yapıyor solda. East tarafında.
Bakıyorum. Bakıyorum. Dur abi. Patladı.
Güzel, eline sağlık.
Devam. Adam biz ölünce hoşuna gitti lan.
Uh, good, good game, boys.
Get wrecked diyor bize.
Close.
At. Sizin oynayan siksen ha close.
At least you six.
otuz yedi kill aldım. on dakika tutsaydınız elli kill alırdım lan.
Six gives reach around.
Götün. Guys, I gotta, I gotta say something.
Squad six gives reach rounds.
Our whole team is fucking retards. Thank you.
Nah, squad three best squad.
Squad six gives the best reach rounds. Squad three gives the second best reach rounds.
Squad two best squad represent. Squad two best squad represent.
You are all fucking bunch of kodum mallarısınız.